Bu videoda LibreCAD'deki çizgi komutlarını göstereceğim. Komutlar burada gruplandırılmış. Buradaki bölmeyi buradan kapatıp açabilirsiniz. Çizgi komutları. Ayrıca Tools menüsünden de bu komutlara erişebiliyoruz. Komutlar hakkında bilgi almak için buradaki web sayfasını kullanabilirsiniz. Sayfa İngilizce. Buradaki tabloda tüm çizgi komutları listelenmiş. Komut adı, simgesi, komut satırından girilebilecek komut adları, burada da açıklamalar bulunuyor. Bunları sırasıyla göstereceğim. LibreCAD'e geçiyorum. İlk komut iki noktayla çizgi çizen komut. Buradan simgeyi tıklıyorum. Kullanımı basit. Başlangıç noktasını belirtiyoruz, tıklıyoruz. Sonra bitiş noktasını. Komut devam ediyor. İstediğimiz yerde bırakmak için klavyeden Escape'e basıyoruz ya da fareyle sağ tıklıyoruz. Çizgi. İki çizgi olduktan sonra burada seçeneklerini görüyoruz. Kapat seçeneğini kullanabiliyoruz. Kapatı tıklıyorum. Kapalı bir şekil oluşuyor. Komut devam ediyor. Aktif şu anda. Başka bir konumdan çizime başlayabiliyoruz. Birkaç çizim yaptıktan sonra buradaki undo'yu tıklayarak bir adım geri alabiliyoruz. Eğer geri aldıklarımızı tekrar yerine getirmek istersek buradan yineleyi tıklıyoruz. Sonra tekrar yineleyi tıkladığımızda bir hata oluşuyor tabii ki. Çünkü yinelenecek başka bir eleman yok. Fareyle sağ tıkladığımda çizimi burada tamamlıyorum ancak komut devam ediyor. Komuttan çıkmak için klavyeden Escape'e basıyorum. Şu an herhangi bir komut aktif değil. İkinci komuta geçiyorum. Açı, buradaki isim bu şekilde verilmiş. Çizgi çizmek için kullanılıyor. Tıklıyorum. Burada önce seçeneklerini ayarlamamız gerekiyor. Açısı kaç derece olacak? Burada 30 derece ayarlanmış. Örneğin onu 45 yapıyorum. Tab tuşuna basıyorum. Buradan da uzunluğunu belirteceğim. Örneğin 70 uzunluğunda olsun. Sonra Tab tuşuna basıyorum. Fare imleci üzerinde bu belirttiğim ölçülerdeki çizgi beliriyor. Bunu çizim üzerinde istediğim yere bırakıyorum. Tıklayarak yerleştiriyorum. Komut devam ediyor. İstediğimiz kadar çoğaltma yapabiliyoruz. Komut devam ederken buradan açıyı değiştirebiliriz. Örneğin 120 derece olsun. Uzunluk 70. Burada belirtilen çizgileri çizmeye devam ediyor. Şurada bir seçenek var. Yakalama noktası. 3 tane başlangıç, orta, bitiş. Ortayı seçiyorum. Şimdi dikkat ederseniz yerleştireceğim çizginin orta noktasından tutarak yerleştireceğim. Örneğin burada uç noktasını yakalamayı açıyorum. Bu çizginin ucuna bıraktığımda tam ortasından ucuna yerleştirmiş oluyorum.
Buradan seçeneği değiştiriyorum. Bitiş diyorum. Şimdi bitiş noktasından çizgiyi yakalamış olduk. İstediğimiz yere bunu bırakabiliyoruz. Komuttan çıkmak için Escape'e basıyorum. Üçüncü komuta geçiyorum. Yatay komutun ismi. Bu komut bir önceki komuta benziyor. Aslında bu komut ile bunun yaptığı işin aynısını yapabiliriz. Ancak bir kolaylık sağlamak için buraya konulmuş sanırım. Yatay çizgiler çizmek için burada uzunluğunu belirtiyoruz. Örneğin 100. Yine yakalama noktası aynı. 3 seçenek bulunuyor. Bitiş yerine başlangıç seçiyorum. Çizim alanında bir yer tıkladığımda uzunluğu 100 olan yatay bir çizgi çiziyor. Komut devam ediyor. İstediğimiz kadar çizebiliyoruz. Uzunluğu çizim yaparken değiştirebiliyoruz. Örneğin 60 girdim. Bundan sonraki çizgiler 60 uzunluğunda olacak. Escape ile çıktım. Dördüncü komut düşey olarak adlandırılmış. Bir önceki komutun benzeri dikey çizgiler çizmek için kullanılıyor. Özelliği aynı. Uzunluk ve yakalama noktasını belirtiyoruz. Sonra ekran üzerinde tıklıyoruz. Escape ile çıkıyorum. Az önce belirtmiştim. Buradaki iki komutun yaptığı işlemi bu komutlarda sağlayabilir. Deneyelim. Örneğin yatay çizmek için burayı tıklıyorum. Açı olarak 0 giriyorum. Tab tuşuna basıyorum. Uzunluk 60. Sonra ekran üzerinde, çizim alanı üzerinde tıklıyorum. Evet, buradaki komutun yaptığını yapmış oldu. Şu komutun yaptığını da deneyelim. Dikey çizgiler çizmek için. Bu sefer buradaki açıyı 90 olarak giriyorum. Enter'e basıyorum. Şimdi dikey çizgiler çiziyor. Escape ile çıktım. Aslında buradaki 3 komutun yaptığını bu başlangıçtaki 2 nokta komutu da yapabilir. Bunu görelim. Örneğin açılı bir çizgi çizmek için komutu veriyorum. Burada açı seçeneği ya da uzunluk seçeneği belirtmiyor. Bunu komut satırından ayarlayacağız. Önce başlangıç noktasını tıklıyorum. Sonra komut satırına geçiyorum. Klavyeden Alt GR Q'ya basıyorum. Et işaretini yerleştiriyorum. Sonra uzunluk değerini gireceğim. Örneğin 60 uzunluğunda. Sonra da açı değerini girmek için küçüktür işareti. Daha sonra da açı. Örneğin 30 derece olsun. Bu şekilde girdikten sonra Enter'e basıyorum. Evet, uzunluğu 60 olan, açısı da 30 derece olan bir çizgi çizmiş olduk. Şuradaki komutun yaptığı işlem. Yatay çizmek için bu komutu kullanacağım. Zaten komut şu anda devam ediyor. Yine komut satırını kullanacağım. Göreceli koordinatı kullanmak için yine et işaretini yerleştiriyorum. Sonra uzunluk, örneğin 70 uzunluğunda. Yatay olması için açıyı 0 olarak girmem gerekiyor. Küçüktür işareti ve 0. Enter'e basıyorum. Evet, yatay bir çizgi çizdik. Şimdi bu komutun yaptığını yapacağım. Dikey bir çizgi çizeceğim. Yine komut satırına geçiyorum. Göreceli koordinat için et işareti.
Sonra uzunluk örneğin 50 olsun. Daha sonra da açı için küçüktür işareti ve açı değeri olarak da 90 giriyorum dik çizmek için. Enter'e basıyorum. Evet, dikey bir çizgi çizmiş olduk. Escape ile çıkıyorum. Tekrar Escape ile komuttan tamamen çıkıyorum. Sırada dikdörtgen komutu var. Bunu kullanacağım. 4 çizgiden oluşan dikdörtgenleri çizmek için kullanılan bir komut. Tıklıyorum. Önce ilk köşeyi belirtin diyor. Başlangıç noktasını belirtiyorum. Sonra genişliğini ayarlıyorum. Ölçülü bir genişlik ayarlamak için, belirtmek için burada yine komut satırını kullanmam gerekiyor. Yine at sembolünü koyuyorum. Genişlik yani x yönündeki mesafesini önce girmem gerekiyor. Örneğin 100 olsun. Sonra virgül giriyorum. Virgülden sonra y yönündeki ölçüsünü gireceğim. Örneğin 60 olsun. Enter'e basıyorum. Bunu yaptığımda genişliği 100, yüksekliği 60 olan bir dikdörtgen çiziyor. Komut şu an devam ediyor. Başka bir yerden başka bir dikdörtgen çizebiliyorum. Komut devam ediyor. Escape ile çıkıyorum. Oluşan dikdörtgen 4 tane çizgiden ibaret. Ancak bu çizgiler birbirine bağlı. Bağımsız değil. Eğer bağımsız olmasını istiyorsak bunun patlatılması gerekiyor. Sonraki iki komut paralel çizmek için kullanılıyor. Önce birincisini deneyeceğim. Noktada paralel tıkladım. Buradan kaç tane paralel olacağını belirtebiliyoruz. 3 paraleli olacak. Sonra çizgiyi seçip yönünü ayarlıyorum. Sonra tıklıyorum. Komut devam ediyor. Daha çok sayıda paralelini alabiliyorum. Escape ile çıkıyorum. Sadece çizgiler için değil, yaylar ve çember için de kullanabiliyoruz. Bunları deneyelim. Noktada paralel. Çemberi seçiyorum. Sonra aralığını belirtiyorum. Buradan da sayıyı değiştirebiliriz. Örneğin 2. Yay için deneyeceğim. Buradan yayı seçiyorum ve paralelini alıyorum. İkinci paralel çizme komutu. Bu komutun diğerinden farkı mesafesini burada belirtebiliyoruz. Örneğin mesafesi 15 olsun. Kaç tane çoğaltılacak? 2. Çizgi üzerinde tıkladığımda aralıkları 15 olan 2 tane çizgiyi paralel olarak çoğaltmış oluyor. Yay için uygulayacağım. Çember için de uygulayabiliyoruz. Aralıkları 15. İstersek buradan değiştirebiliyoruz. Örneğin 8 olsun. Enter. Çember üzerinde tıklıyorum. Bu yönde çoğaltılıyor. İstersek yine devam edebiliyoruz. Çizgi için de kullanabiliriz. Escape ile çıkıyorum. Sonraki komut açıortay çizmek için tıklıyorum. Önce uzunluğunu ve kaç tane açıortay çizileceğini ayarlıyoruz. Uzunluk 50. Bir tane açıortay çizilecek. Bunu deneyelim. İlk kenarı seçin diye belirtiyor. Birinci kenar bu. İkinci kenar da bu. Tam ortasına uzunluğu 50 olan bir çizgi çiziyor. Buradaki değerleri değiştirebiliyoruz. Bölüntü 2 tane olsun.
Birinci çizgi bu, ikinci çizgi de bu. Bu iki çizginin ortasına iki tane uzunluğu 75 olan çizgiler çiziyor. Escape ile çıktım. Sonraki 3 komut teğet çizimleri yapmak için kullanılıyor. Önce birinci komutu deneyelim. Teğet nokta çember şeklinde tarif edilmiş. Önce bir nokta tıklıyorum. Başlangıç noktası. Bitiş noktası olarak da bir çember seçiyorum. Çemberdeki teğet noktasına çizgiyi uzatıyor. Yönünü kendimiz belirlememiz gerekiyor. Hangi çembere uzatırsak o çemberde teğet noktasını yakalıyor. Örneğin burayı tıklıyorum. Tekrar deneyeceğim. Yay için deneyeceğim. Sonraki komuta geçiyorum. Teğet çember çember şeklinde komutu veriyorum. Bir çemberden başka bir çembere ya da yaya çizgi uzatmak için kullanılıyor. Örneğin şurada uygulayacağım. Buradan diğer çembere teğet bir çizgi, yine buradan diğer çembere bir çizgi uzatıyorum. 2D çizimlerde bu tür durumlarla karşılaşacaksınız. O yüzden bu yöntemi, bu komutu kullanmak faydalı olacaktır. Yay ve çemberi birleştirmek için de kullanılabiliyor. Çember sonra da yay. Escape ile çıktım. Sonraki komut, bu da teğet çizmek için kullanılıyor. Tanjant, ortogonal. Bunu kullanacağım. Bunu kullanırken önce bir çizgi seçmemizi istiyor. Çizgiyi seçiyorum. Sonra da teğet çizeceğimiz daire ya da yay. Burada belirtiyor. Bir çember, yay ya da elips seçin diyor. Çemberi seçiyorum. Komut devam ediyor. İkinci bir çizgi çizmek için diğer teğet noktasını kullanabiliyorum. Burada kullanacağım. Önce komuttan çıkıyorum. Tekrar komutu vereceğim. Buradaki çizgiyi kullanıyorum. Bunun teğet noktasına bir çizgi uzatıyorum. Alt kısımda uzatacağım. Bu şekilde birbirine bağlıyorum. Yay için de kullanabiliriz. Komuttan çıkıp tekrar edeceğim. Çizgiyi seçiyorum. Yayın hangi tarafında teğet çizilmesi gerekiyorsa o tarafında tıklıyorum. Yayın devamı burada görünmüyor ancak teğet noktasını bulup o noktaya çizgiyi çiziyor. Diğer tarafta tıklıyorum. İki tane çizgi oluşturdum. Escape ile çıkıyorum. Bu komutu oyuk çizmek için kullanacağım. Tıklıyorum. Buradaki dikey çizgiyi seçiyorum. Sonra buradaki çemberi üstten ve alttan tıklıyorum. Escape'e basıyorum. Daha sonra aradaki parçaların koparılması gerekiyor. Ancak bu videoda onu göstermeyeceğim. Sonraki iki komut çizgi ile kesişen çizgiler çizmek için. Önce birincisini deneyeceğim. Dikey kesişim. Burada uzunluğu belirtebiliyoruz. Uzunluk 50. Sonra dikey çizgi çizeceğimiz referans çizgisini seçiyorum. Sonra buna dik olan 50 uzunluğundaki çizgiyi istediğimiz konuma yerleştiriyorum. Örneğin uç noktasına yerleştirebilirim. Asıl çizgiden uzak bir noktaya da istersek yerleştirebiliyoruz. Bu yerleştirdiğimiz tüm çizgiler asıl çizgiye dik olarak çiziliyor. Escape ile çıktım. Sonraki komuta geçiyorum. Kesişim açısı olarak belirtilmiş. Tıklıyorum. Bir önceki komuttan farklı olarak burada bir açı belirtebiliyoruz. Burada çok sayıda 9 görünüyor. Programın bir hatası zannedersem. Bunu seçiyorum. Buraya 30 değerini giriyorum.
Enter'a basıyorum. Uzunluk 50. İstersek değiştirebiliriz. Sonra referans çizgisini seçiyorum. Bu çizgiye 30 derece açı yapan çizgiler çizebiliyorum. Yine az önce olduğu gibi uç noktalarına yerleştirebilirim ya da herhangi bir konuma istediğim kadar 30 derece açılı 50 uzunluğunda çizgi yerleştirebiliyorum. Escape ile komuttan çıktım. Sonraki 3 komut çokgen çizmek için kullanılıyor. Birinci komut çokgen çizmek için kaç kenarlı olacağını buradan belirtebiliyoruz. En az 3 olması gerekiyor. Daha sonra istediğimiz kenar sayısını buradan ayarlayabiliyoruz ya da klavyeden elle yazabiliyoruz. 5 olsun. Merkezi belirtin diyor. Merkez noktasını tıklıyorum. Sonra açıklığını ayarlıyorum. Tıklıyorum. Çok sayıda çizebiliyoruz. Ancak merkezleri aynı olmak durumunda. Escape ile çıkıyorum. İkinci komutu deneyeceğim. Yine merkez noktasını belirteceğim. Sonra açıklığını ayarlayacağım ve tıklayacağım. Yine çok sayıda çokgen çizebiliyoruz. Buradan sayısını değiştirebiliyorum. 7 yaptım. Merkezi aynı olacak. 6'ya değiştirdim. Escape ile çıkıyorum. Bu iki komut birbirine çok benziyor. Aradaki farkı göstereceğim. Bu iki komut arasındaki farkı göstermek için bu çemberi kullanacağım. Önce birinci komut. Merkez noktası dairenin merkeziyle aynı. Sonra açıklığını belirtiyorum. Çember üzerinde bir noktayı tıklıyorum. Escape ile çıktım. Şimdi ikinci komutu uygulayacağım. Yine aynı merkez. Yine çember üzerinde bir yere tıklıyorum. Escape ile çıkıyorum. Evet, birinci komut çemberin içerisine çizimi yapıyor. İkinci komut ise çemberin dışına çizim yapıyor. Aynı noktayı tıkladığım halde. Bu komut AutoCAD'de benzer bir şekilde kullanılabiliyor. Son komuta geçiyorum. Bu da çokgen çizmek için. Çokgen köşe köşe. Eğer çizeceğimiz çokgenin köşe uzunluğu belli ise bu komutu kullanmamız gerekiyor. Önce ilk köşeyi belirtiyoruz. Sonra da ikinci köşeyi. Köşe uzunluğunu girebileceğimiz bir özellik burada bulunmuyor. Bunu komut satırından gireceğim. Et işareti, sonra yataydaki genişliğini belirteceğim. 40. Açısını belirteceğim. 0. Yatay bir çizgi olması için Enter'a basıyorum. Evet, bu çizdiğimiz çokgenin kenarı 40 uzunluğunda. Escape ile çıkıyorum. Buradan çizgi uzunluğunu okuyabiliyoruz. Uzunluk 40. Evet, bu videoda göstereceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.